Türk-İslam Sanatları Sergisi'nde el yazmalı dünyanın en büyük ikinci Kur'an-ı Kerim'i vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor.
Çocukların bilinçaltında büyük bir Kur'an olduğunu yer etmesi bir ayrıcalığı vardır. Kitabımızı büyük bilmeleri, büyük tanımaları. Görselde böyle ama için gerçekten çok büyük. İşte ise çocukların hafızasında görselde de büyük olsun. Bunu da düşündüm yani. Dolayısıyla bunu düşünerek böyle bir eser yapmayı planladım ve muvaffak olduk. Boy olarak 1,5 metre bir sayfasının eni de 110 santim. İki sayfayı açtığımız zaman 3 metrekare oluyor. Şu anda gördüğünüz görüntüdeki Kur'an-ı Kerim'in açılmış hali 3 metrekare.
Yani bu ayeti kırmızı yazdım özellikle ki yani
Tamamdır.
Herkesin kandili mübarek olsun inşallah. Herkese hayırlı bir iş, hayırlı okul. Allah zihin açıklığı versin, amin.
Bugün Kandil Haftası, çok mutlu olduk buraya geldiğimiz için. Burada hem Ebru sanatları vardı hem Kur'an-ı Kerim'in büyük hali vardı. Yani kağıtlar çok fazla büyüktü. Bunun hakkında ben çok meraklandım yani. Bunu eve gidince de araştırmak istiyorum. Turgut Altınok'a da çok teşekkür ederiz. Okulumuz adına da buradayız yani. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Evet, Kur'an okumayı biliyorum.
Sonuna kadar çevir.
Emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu. Allah.